Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sürprizim var.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Amine ile size çok güzel bir şey göstereceğiz.
Evet.
Daha doğrusu Amine'nin çok çok isteyip yeni kavuştuğu bir şey diyebilir miyiz?
Sayılır.
Yani sayılırmış arkadaşlar. Çok da istemiyormuş aslında, doğru mu?
Hadi. Sayılır ama ben yine de çok istiyordum eskiden.
O zaman çok istediğin bir şey Amineciğim.
Göstereyim mi?
Şimdi şöyle yapalım bir. Biraz konuşalım onun hakkında. Böyle arkadaşlar.
Tamam. Bir tane daha oyuncağım var. Onu da getireyim mi?
Hayır, şu anlık bugün farklı bir şey göstereceğiz. Daha doğrusu
O zaman bu oyuncaktan sonra.
evet, şu an Amine'nin arkasında duruyor ama önce biraz sohbet edelim mi? Ne dersin?
Çok tatlı bir şey.
Tamam, bakma. Şu sıralar çok böyle ön planda arkadaşlar. Herkes de duyuyorsunuzdur. Herkes de var hemen hemen.
Evet.
Ama Amine'ninki çok güzel. Sürpriz bir renk.
Evet. Yeni serisi.
Sürpriz olan yeni serisi özellikle. O zaman ne yapalım? Ondan geriye sayalım önce.
Gösterelim mi?
10
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
2 <laughs> 2'den 0 atladı. O kadar heyecanlı ki arkadaşlar. 1 dememiz gerekiyordu. Labubu ile tanıştırıyoruz bugün sizi Amine'nin.
Merhaba Labubu.
Merhaba Amine.
Merhaba, benim ismim Labubu.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Arkadaşlar evet, bizim labubumuz. Ver bakalım Amine. Şöyle size gösterelim. Çok yumuşak puf puf bir yapısı var çocuklar. Bunun gerçekten denildiği kadar tatlıymış.
Göbüşü de çok yumuşak.
Şöyle bir de göbüşü var. Buradan da böyle askısı var.
Evet, bakın şimdi ne yapacağım.
Şimdi şöyle bir inceleyelim. Ayakları biraz yamulmuş. Bu orijinal labubu diye mi geçiyor Amineciğim? Bu ne diye geçiyor acaba? Böyle rengi çok tatlı bir gri.
Gözünü çıkartayım mı?
Aa evet arkadaşlar, son zamanlarda böyle sosyal medyada bir şeyler dönüyor. Acaba Labubu'nun gözünde kamera mı var? Yalnız bunu Amineciğim ben bile çantama takarım. O kadar tatlı ki.
Ama benim.
Ama Amine takacak. Amine'nin eşyasına karışmıyorum. Tamam mı? Evet Amineciğim, duygu ve düşüncelerini alalım. Ne hissediyorsun Labubu'nla?
Mutlu.
Mutlu mu hissediyorsun? Şöyle göster bakalım bize. Yalnız bayağı da büyük duruyormuş arkadaşlar. Ver bakalım bir kafasını düzeltelim şöyle. Böyle ağzı renkli renkli çocuklar.
Bir tane daha oyuncağım var. Onu da göstereyim mi?
Çocuklar ağzı, dişleri renkli renkli, gözleri de renkli renkli. Minicik bir nokta kadar da burnumuz var. Ben şu kısmını çok sevdim ya. Böyle tam çantalara takmalık gerçekten. Hatta anahtarıma mı taksam, bu kadar büyük bir anahtarlık olur mu sence?
Hayır.
Olmaz mı? Amine bana vermez.
Olmaz.
Bakın çocuklar, şöyle size de göstereyim. Sizlerin var mı labubularınız? Eğer varsa renklerini yorumlara yazarsanız bizler de Amine ile öğrenmiş oluruz.
Evet.
Değil mi Amineciğim?
Evet.
Sen de merak ediyor musun arkadaşların labubularını?
Çok merak ediyorum.
Ve ayrıyetten arkadaşlar biz bu labubunun ismini şu an bilmiyoruz.
Eğer siz biliyor iseniz yorumlara yazın bakalım.
Evet.
İncelemeye geldiğimiz zaman şöyle dönüyor ayakları çocuklar. Bakın şöyle.
Elleri de dönüyor.
Ellerini de döndür bakalım. Sen bize tanıt bakalım Amineciğim. Labubu nasılmış?
Şöyle elleri dönüyor.
Yalnız surat ifadesi biraz korkunç geldi bana ama neyse arkadaşlar. O kadar artık.
Şu an bana bakıyor.
Aa Amine gözlerini ne yaptın sen öyle? Bakabilir miyim? Bir dakika, nasıl yaptın bunu?
Ben yapmadım.
Çevirdin mi?
Bana doğru bakıyor çünkü bana baktırdım.
Sanki değişti bir anda labubu. Acaba senin gözünde kamera var mı labubu? Doğruyu söyle bize labubu. Labubu olayı aynen de böyle giriyor arkadaşlar. <laughs>
Bakın bana bakıyor.
Evet. Amine'nin labubusu. Biz mi buna isim koysak Amine aslında? Yani sıradan labubu isimlerinden farklı bir isim koyalım mı seninle? Ne dersin?
Olur.
Ne olsun sence bunun adı? Ne geliyor aklına? Şöyle Rainbow.
Rainbow geliyor. Rainbow labubu.
Sanki öyle bir labubu vardı ama ben duymuştum Amineciğim. Biz...
Ya da gökkuşağı labubu.
Aa, evet o güzelmiş. Ver bakalım bir. Bunun adını arkadaşlar gökkuşağı labubu mu koyalım?
Bana bakıyor hala.
Oturtur bakalım yanına. Şöyle labubunun dünyası mı yapalım ya da ya? Bakar mısın? Çok güzelmiş arkadaşlar.
Bana bakıyor.
Biz bu labubuyla sizlere çok güzel videolar çekeceğiz.
Galiba.
Hatta şöyle yapalım. Bir sonraki videomuzda labubunun gözlerini inceleyelim. Bakalım kamera var mıymış? Yok muymuş? Ertuğrul labubuya direkt görünce dayanamadı arkadaşlar. Ertuğrul ne o? Labubu mu? Söyle bakalım ismini. Süpersin. Çak bakalım. Labubu'yu söyledi arkadaşlar. Ertuğrul süpersin. Göster bakalım bize. Kameraya göster bakalım. Amine'nin hayalleri şu an arkadaşlar yıkıldı. Suratından da anlıyorsunuzdur. Ama üzülme Amineciğim, o senin labubun. İstediğin kadar sınırsız oynayabilirsin Amine. Ertuğrul, nedir bu? Gerçekten bizden daha iyi incelemedim Amine.
Bence de.
Ertuğrul. Ertuğrul'cum ismini söyle bakalım, bu nedir?
Baba.
Labubu mu?
Ne?
Kimin o?
Ne?
Bu kimin oyuncağı?
Ne?
Senin mi?
Ne?
Hayır, Amine'nin.
Hayır.
Hatta ikiniz oynayabilirsiniz. Değil mi Ertuğrul? Göster bakalım bize labubuyu.
Ver bakalım bize labubuyu.
Tin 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 yap bakalım. Tin tin yap bakalım, tin tin.
Tin tin tin.
Yalnız tam bir incelemiyor mu çocuklar? Benden daha iyi inceledi Ertuğrul. Amineciğim senden de daha iyi inceledi. Amine'nin yıkılışını izliyoruz hep birlikte.
Baba.
Labubu mu? Bakalım neleri varmış. Birlikte inceleyelim seninle, gel. Elleri nerede elleri? Bak tin tin tin.
Evet, ayakları nerede?
Tin tin tin.
Ayaklarını göster. Orada da tin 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 var. Peki gözleri?
Tin tin tin.
Aa, hatta kulakları da tin tin oluyor Ertuğrul bak.
Tin tin tin.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı,
Tin tin tin. Baba, baba. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Babu.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Sonraki videoyu heyecanla ve merakla bekleyin.
Baba, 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 baba.
Bildirimleri açmayı unutmayın çocuklar.
Evet.
Labubu ile ilgili çok güzel bir videomuz gelecek. Sizlerle birlikte gözlerini inceleyeceğiz. Bakalım bu gözlerde kamera var mıymış yok muymuş?
Bu sana bakıyor şu an.
Evet, hoşça kalın.
Kameraya bakıyor. Hoşçakalın.